Pakizecik, şimdi sana bir şey soracağım.
Ne soracaksın sıçan ya? Uykum var, sor hadi.
Şimdi biz bu kadına anne diyoruz ama bu kadının kuyruğu yok. Pençeleri yok, sivri dişleri yok. Arada bir bıyıkları çıkıyor ama bizim bıyığa benzemiyor. Bu kadın bizim annemiz olmayabilir mi? Çünkü benzemiyoruz yani.
Lan fark ettin mi? Bu sır olarak saklanması gereken bir hikaye sıçan.
Ya ama merak ediyorum, anlat ne olursun. Kimseye söylemeyeceğim, kedi sözü. Lütfen lütfen lütfen.
Tamam anlattım ama anacığımın kesinlikle haberi olmaması lazım. Duyarsa çok üzülür.
Tamam, kedi sözü dedik ya Pakizecik ya.
Ah ah sıçan, dün gibi hatırlıyorum, karlı bir gündü. Zamanlar gencim tabii, tam bir fırlamaydım ya. Beni bir görsen tatlılıktan ölürdün ya. Neyse anacığımı binada gördüm. Böyle baktım hüzünlü, patilesem ağlayacak gibi. Depresyon kokuyor buram buram. Kıyamadım, acıdım. Zamana kadar sahiplenen de olmamış anacığımı. Dedim gel kadın ben bari sahipleneyim seni. Sıralar insan sahiplenmek gibi bir düşüncem yoktu ama kıyamadım anacığıma. Sonra sıkılıyorum diye seni getirdiler işte.
Hani anacığımız annemiz değil.
Aynen öyle, binadan sahiplendim ben onu. Bilmesin çok üzülür bak. Kendi annemiz zannediyor.
Yok söylemem zaten Pakizecik'ten de seviyorum anneciği. Pakize Pakize geliyor bak, doğal davranalım.
Oo anacığım hoş geldin. Ne mi konuşuyorduk? İyice öyle mamadan sudan. Anacığım bu mama fiyatları ne olacak ya? Tasarruf olsun diye sinek yakalatıyorum sıçana. E mutfağa mı gidiyorsun sen? Tamam sen git, biz geliriz birazdan. Tamam sıçan, rolü kesebilirsin yedi. Hiçbir şey anlamadım.
Of be, gerildim bir an. Taktıracağız diye.